Merhabalar Aziz Bey, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ve sizleri tanımakla başlayalım Aziz Bey. Bu sektöre nasıl girdiniz merak ediyoruz ve sizlerden dinleyelim hikayenizi.
Bu sektöre girmem biraz hayaldi yani, böyle aslında düşündüğüm bir sektördü. Bir arkadaşım vasıtasıyla, asker arkadaşım vasıtasıyla girdim. Bir gece geldi beni aradı. İşte Afyon'da onlar da yumurta üretimi vardı. İşte geldi konuştuk falan. Bana bir koli yumurta vermesiyle başladı. Ertesi gün dedim ki bu yumurta güzel, bunlardan getir falan. Normalde bizim ben daha önceden tekstil sektörüyle uğraşıyordum.
Hı hı.
Yumurta sektörüne işte geçişim 2 sene oldu. Elhamdülillah çok güzel hani yol kat ettik. Ürünlerimiz Afyon'dan geliyor. Gezen yumurtalarımız da var. Onlar da Bolu'dan geliyor. Salma tavukçuk dediğimiz. Sütümüz var yine, süt konusunda da iddialıyız. Simenterdir.
Hı hı.
Yani Güngören'de ilk şubemiz bizim bu. İleriki dönemlerde şube açmayı da düşünüyoruz. Hani çünkü bunu hissettiriyoruz yani. Halk tuttu bizi burada. Bu koronavirüsünden dolayı 65 yaş üstü başladığından beri mesela evlere hizmetimiz var. Müşteriler çok memnun. Hani eve geldiklerinden dolayı büyük bir şey duyuyorlar.
Servis ağında oluşturduk.
Servis ağımız var. Normalde de zaten haftanın 3 günü servisimiz var. Güngören Bahçelievler Bağcılar bölgesine servisimiz vardır.
Hı hı.
Parakende olarak. Ama bu virüsten dolayı da 65 yaş üstüne bir hizmet sunduk. Onlar da hizmetimizden memnun kaldı. Bu şekilde devam ediyoruz. Ürünlerimizin arkasındayız. Ürünlerimiz günlük geliyor, günlük satılıyor. Hani stok herhangi bir şey yok, bu sahne yok. Yani biz
Biraz ürün gruplarından bahsedersek yumurtadan öncelikle biraz detaylı olarak bahsedelim. Hem gezen tavuk vardı hem normal üretim yapılan.
şunlar gezen yumurtamız dediğimiz salma tavukçuluk.
Hı hı.
Doğal besleniyor bunlar. Yoncadır, işte yeşilliktir, kurttur. Yani köyde nasıl yumurta yiyorsak o şekilde besleniyor. Beyaz yumurta da normal kafes yumurtadır.
Hı hı.
Onların da mesela marketlere, işte yufkacılara, bakkallara giriyor. Ve yumurtalarımız tek tek ayrılıyor. Herhangi bir leke, çatlak varsa ayrılıyor. İşte kırık olarak, kırık ayrı olarak satılıyor. Çünkü şu anda gördüğünüz şu yumurtalar mesela tek tek kontrol edilmiştir. Ambalaja girmiştir.
Hı hı.
Herhangi bir leke yoktur. Müşterinin gönül rahatlığıyla yiyebilir. Üzerlerinde tarihleri, üretim izni hepsi vardır.
Çok güzel. Hepsi Diriliş markasıyla çıkıyor değil mi bu arada?
Tabii Diriliş markası olarak çıkıyor. Hani bu ismi de Hoşumuza gitti yani aslında şöyle 5-6 isim vardı. 100 kişi de sorduk. Çevremizdeki insanlar hani nasıl falan, olumlu tepki aldık. Bu isimle tescilini aldık. Bu sektörde yollarımıza devam ediyoruz.
Evet, Diriliş yumurta süt olarak Güngören'de başladık.
Süt olarak Güngören'de başladık.
Sütümüz nereden geliyor bu arada?
Sütümüz Çanakkale Keşan tarafından geliyor. Yani aslında Çanakkale'den ama öyle diyelim. Yani Çanakkale'den %100 simenterdir. Holstein değildir. Sütümüzü kaynattığınız zaman yoğurdu ve kaymağı ortada. Zaten buraya gelen müşterilerin çoğu hani birbirini tavsiye ediyor. Hani burada Diriliş'ten süt aldım çok güzel çıktı falan. Sütte de herhangi bir şey olursa biz müşterilerimize diyoruz. Getirin ürünümüzü, hani malum yaz ayları geliyor. Binde bir olabilir, kesme olayı olabilir. Ürünü değiştirebiliyoruz. Çünkü sonucunda süt ince bir şeydir.
Çok güzel.
Yani çok sıcak olduğu zaman da şey oluyor. Soğutucu araçlarımıza geliyor ve sütü ilk açan müşterimizdir yani. Mesela dolum tesislerine kapanır. Üstünde tarihi barkodu vardır. Maksimum 2 gündür bunun sütün şeyi.
Evet. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim o zaman sizlere.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.